Köyümüzden mermer ocağına verilecek daha fazla toprak yok. Ülkenin her yerinde neredeyse her köy, her kasaba maden köyüne, maden kasabasına dönüşmektedir. Son olarak çıkarılan maden yasasıyla devlet bu dönüşümün şirketler lehine kolaylaştırılmasına zemin oluşturmuştur. Ülkemizin yüzde yetmişine yakın bir alanı üç yüz seksen altı bin ruhsat verilerek tüm yaşam kaynaklarımız yağmalanıyor ve coğrafyamız yerli ve yabancı sermayeye peşkeş çekilerek talan edilmektedir.
Bu ülke, bu halk satılık değildir. Bu ülke, bu halk satılık değildir. Bu ülke, bu halk satılık değildir. Bu ülke, bu halk satılık değildir.
Köyümüzde on bir sıfır dört iki bin on dört yılından itibaren Ata Madencilik ve Kuyumculuk A Ş firması on bir yıldır on hektar üzerinde faaliyet göstermektedir. Bu alan üzerinde geçmişi beş bin yıla dayanan arkeolojik bulgularla tespit edilmiş mağaraların ve kral mezarların olduğu bilinmektedir. Bu kültürel mirasımızı mermer ocağı faaliyetiyle vahşi, vahşice yok etmişlerdir. Bölgemize has sadece bu alanda yetişen endemik bitki türlerimiz, hemen yanı başında tarım arazilerimiz, İç Anadolu'nun su havzası olan Kızılırmak'a sadece otuz beş metrede olan bu ocak aynı zamanda köyümüzün göz bebeği kaplıcamız Çermik'in suyunun geçtiği bölgede olduğu dosyamızda uzman kişiler tarafından belgelenmiştir.
Köyüme, suyuma, toprağıma dokunma. Köyüme, suyuma, toprağıma dokunma. Köyüme, suyuma, toprağıma dokunma. Köyüme, suyuma, toprağıma dokunma.
on bir yıl içerisinde on hektar üzerinde çalışan mermer ocağı, tarım arazilerimize yakınlığından dolayı mahsullerimizin zehirlenmesine, Kızılırmak suyunun kirlenmesine, kültürel miraslarımızın yok edilmesine, endemik bitki türlerimizin yok olmasına ve Çermik kaplıcamızın su debisinin düşmesine, yeraltı suyunun yön değiştirmesine ve su ısısının düşmesine neden olmuştur. Ortaya çıkan bunca tahribata rağmen yaşama, doğaya düşman mermer ocağının on iki hektar daha genişletilmesi istenmektedir.
Yani Ortaköy'de yaşam, tarım, doğa yok edilerek Ortaköy ata madenciliğe altın tepside sunulmak istemektedir. Bugün bu genişletme için yaptığımız itiraza karşı bilirkişi heyetine buradan köyüne, yaşamına sahip çıkan Ortaköylü olarak seslenmek istiyoruz. Alanında liyakatlı olan sizlerin bilimden, yaşamdan, doğadan, Ortaköy'den yana taraf olmanızı bekliyoruz. ÇED raporu gerektirmeden verilen kapasite genişletme izninin iptali noktasında rapor sunulmasını bekliyoruz. Ortaköylüler olarak buradan kamuoyuna da sesleniyoruz. İnsan sağlığını, doğayı, havayı, hiçbir canlının hayatını daha fazla kar hırsıyla düşünmeyen mermer ocağına köyümüzden daha fazla toprak vermeyeceğiz. Köyümüzün yaşamı, toprağımızı savunmak için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bu topraklar bize atalarımızdan kaldı. Bu yüzden çocuklarımıza temiz, yaşanabilir Ortaköy bırakmak bizim boynumuzun borcu, buradan beyanımızdır. Talana, ekolojik yıkıma karşı temiz, yaşanabilir bir Ortaköy için mücadeleye devam edeceğiz.
Ortaköy bizimdir, bizim kalacak.
Ortaköy bizimdir, bizim kalacak. Ortaköy bizimdir, bizim kalacak. Ortaköy bizimdir, bizim kalacak. Bugün bizi burada destekleyen Sivas'tan gelen demokratik kitle örgütlerine, sivil toplum örgütlerine, siyasal partilere, Sivas Çevre Platformu'na ve çevre köylerden katılan tüm halkımıza, vakfımız ve muhtarlığımız adına, Ortaköylüler adına çok teşekkür ediyoruz. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Susma, haykır, talana, hayır.
Susma, haykır, talana, hayır. Susma, haykır, talana, hayır. Susma, haykır, talana, hayır.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.